Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Ayaz'ımı çekmek istedim. Nazardan korktuğum için herkes bir maşallah diyebilir mi? Bu köpek e, benim çok hoşuma gidiyor. Hareketleri, karakteri, şeyi çok güzel. Bir adamcılığı yok. O da inşallah olur. Siz zannetmiyorum olacağını da. Buna iyi bir erkek köpek araştırıyorum şu anda. E, böyle kurtçuluk olsun. Çünkü bu köpeğin de burada bir tepkisi var. Çok hoşuma gidiyor bu köpek. Köpeğin ismi Ayaz bu arada arkadaşlar. Buna bir kafes yaptım. Önümüz kış olduğu için maması da yerde. Önümüz kış olduğu için bunu sağlam almam lazımdı. Şöyle bir dışarıdan gösterdiğim zaman kafes yapmıştım. Orada da tavuklarım var. Yani bilmiyorum ne anlatacağımı bilmiyorum ama işte ileride bir şeyler aklıma gelir inşallah. Bu Ayaz'ımı e, çok değer verdiğimiz bir abimizden aldım. Ama köpek çok güzel köpek ya. Benim çok hoşuma gidiyor hareketleri böyle. Bazen gezmeye götürüyorum bunu. Bu hareketlerini hani buralar zaten hep dağlık yerler. Yani burada hareketlerini izliyorum. Acayip güzel hoşuma gidiyor. Böyle yani bildiğin kurt avına çıkıyormuş gibi yapıyor. Şimdi bilmiyorum, şimdi birebir kurtla karşılaşmadı. Ya da yani kurda tepki veriyor dedi e, benden öncesi sahibi de. Ama geçen de işte ben böyle e, gözlemlerken bile kurda hakikaten de tepki veriyor gibi geldi bana da. Niye diye dersen e, bazı kurtçul köpeklerin hareketleri vardır. Ona çok kurtçul köpeği besleyenler hepsi bilirler. Ya o hareketlerin aynısını yapıyor yani. Ben de tahmin ediyorum kurda tepkisi var, var diye. Bu da bizim Ayaz'ımız yani. Hani buna iyi bir erkek bulduktan sonra altından bir erkek köpek alma düşünüyorum kendime. Zaten yavrularına birkaç tane arkadaşıma söz verdim. Bakalım. İnşallah güzel bir yavru alırız altından. Ayaz'ımızın mamasını verdim. Bir gün böyle veriyorum. Yarın yal yapıyorum. Öbür gün başka yemek yapıyorum. Böyle kafama göre bir şeyler yapıyorum. Hem köpeği aynı yemekten verip de bıktırmıyorum. Hem de her gün değişik değişik şeyler yapıyor. Yani yap, yapıp veriyorum. Hayatın en çok hoşuna gittiği şey buradan aşağı doğru gidiyoruz. Çünkü şu kurtların geçiş bölgesi şurası ya. Şu şuradan göstereyim ben. Buraya artık yazın koyacağım. Erkek köpek, erkek yavrulardan iyi bir köpek alırsam onu da buraya bağlarım da. Ama bu sene kışı atlatmam için şöyle kafesi geriden göstereyim. Yani içeri kurt saldırmasın diye. Bu tahtaların aralarını düşünmeyin. O aralarında teller var. İçeri kafasını sokamaz kurt. Arkadaşlar şu evin arkasından Şu evin arkasına şu şey var ya, şuradan şöyle kurtlar geliyor. Şu duvarın dibinden duvarın dibinden şu şurada karayolları var. Karayollarının şu altından geçiyor. Arkadan doğru vezbane var. Vezbaneye doğru gidiyorlar. Aynı şekilde buradan geri dönüş yapıyorlar. <clears throat> Ha bu aralar biraz tilkiler burada popüler oldu. Şu şu trafonun arkasında kulübeleri varmış. Ha bu şey görmüş. Şurada benim bir akrabam var. Akrabam görmüş. O da bir diyor, kuyu gördüm diyor. Mermi attım diyor oraya doğru ki diyor uzaklaşsınlar diye. Ya burada biraz tilkiler var ama bu Ayaz'ın da herhalde bu Ayaz'ın korkusundan ya da kokusundan mı artık bilmiyorum. Buraya daha tilki gelmiyor. Önceler geliyordu şu şeyin altına kadar, kümesin altına kadar geliyordu ama bu Ayaz'ın korkusundan gelemiyorlar. Bu da benim hoşuma gidiyor yani. Daha önceden kurtlar buraya, bu bölgeye girebiliyordu. Yani bu benim çiftliğime girebiliyordu. Ama Ayaz geldikten beri içim rahat etti. Artık buraya da giremiyorlar. Ama tabii bu dişi köpek. Her ne kadar şey olsa da, hani cesaretli de olsa da sonuçta iki tane kurt bunu paramparça eder. O yüzden işte bu sene bunu korumam lazım. Altından iyi bir yavru alıp önümdeki sene inşallah o yavrulardan bir tane veya iki tane erkek ayırıp hem önümüz kış olduğu zaman içim rahat eder. Çünkü sürekli bunu düşünüyorum. Hani tek başına kaldığı için. Bakalım. Yani gerçekten de e, bu köpek çok güzel köpek. Hoşuma gidiyor yani Ayaz. Bu arada bu ismini benden öncesi sahibi koymuş. Normalde Ayaz erkek ismi ama bu dişi. Alsın yine de yakışıyor yani. Dediğim gibi <clears throat> bu köpeği çok düşünüyorum. Çünkü tek başına olduğu için müdahale, yani mücadele edemez. Hani tamam havlar, kovalar ya da bir şey yapar ama e, kurt, kurtların ikisi yani burada zaten ben geçen sene de gördüm, önceki sene de gördüm. İki tane kurt var burada. Ee, nasıl diyeyim? Biri böyle alfa değil de bu Ayaz kadar birisi. Yani bundan biraz daha küçük. Diğeri de yavru şeklinde, hani boyu kısa. Ben onu geçen sene görmüştüm. İki, iki, iki tane. Şu, hatta şuradan gördüm. Ben şuradan motorla şu evin arkaya geçene kadar zaten onları bir kilometre iki kilometre fark attılar bize. Yetişme şansım yoktu. O yüzden Ayaz tek başına köpeklerine, yani kurtlarına baş edemez. Onu biliyorum ama küçük, buradaki normal e, yavru köpekler de gelip geçiyor. Yani normal sokak köpekler de burada bir tane vardı da bilmiyorum o uzaklaştı mı? Buralarda bir yerdeydi. Ben, Ayaz'ın normal sokak köpeklerine hiç tahammülü yok. Yavru köpek de olsa tahammülü yok yani. Havlıyor böyle, zincirden bıraksam gidip parçalayacak yani. O kadar tahammülü yok yani. Hatta bundan bir ay önce de şey geldi. Buraya e, ben sabah erken gelmiştim altı gibi. Bu köylerden köpek bıraktılar bizim buraya.
Ee, üç tane mi de? Üç tane, üç tane normal köpek, bir tane dişi köpek vardı. Burada yani dört tane köpek vardı. Yani bunu burada durduramadım. Yani şu tarafa geldi. Buna burada bağlıydı. Yani buraya bağlıydı. Buradan köpeğiyle gördü şurada. Kudurdu. Daha durduramıyorum. Buradan aş- şu uçurumdan aşağı atlamak istedi. Yani Ayaz'ı durduramıyorum yani. Ha buradan şey yaptı. Zincir biraz uzun ya. Şuradan aşağı atlamaya çalıştı. Ben tuttum yani. O kadar çıldırdı. Burada arkadaşlar pancarları ayırıyorlar. Yani şu şuradan uçurum aşağısı. Yani beş metre yükseklikte. Buradan aşağı atlamak istiyordu da ben tuttuğum için şey yapmadım. Ha çıldırıyor köpek yani. Hani sokak köpeklerine tahammülü yok. Yani herhangi bir kangal köpeği de geçse buradan tahammülü yok yani. Ama kurtları da tepkisi dediğim gibi e, gezmeye çıkarttığımda hareketlerinden, daha önceki izlediğim e, kurtçul köpeklerin videolarında, ki ben zaten çok izliyorum kurt, kurt olan videoları. Orada görmüştüm yani hareketler hep aynı. Hoşuma gidiyor yani Ayaz'ım. Ayaz'ın ayakta kalmak. <laughs> Bu Ayaz'da da en hoşuma gittiği şey şu el, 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 el üstüne atıyor ya, o çok hoşuma gidiyor. Böyle kendinden çok emin bir şekilde. Şu anda bana şirinlik yapıyor da. Yarın bunu yine gezmeye çıkaracağım. Ayaz. Yani hoşuma gidiyor köpek yani. Hani hareketleri, şeyleri hoşuma gidiyor. Bir de bunun sesi e, eski, eski köpekler vardı böyle. Ben mesela e, doks, ben seksen seksen dokuzluyum. Böyle doksanlarda, doksan beşlerde ben o zaman küçüğüm. Hatırlıyorum o eski köpeklerin bir ses tonu vardı. Böyle ince değil de böyle kalın kalın çıkıyordu. Bunun sesi o şekilde. Çok hoşuma gidiyor ses tonu. Hatta sayfamda da var. Raki diye bir köpek var. O köpeği zehirlediler. O Raki köpeğin mesela ses tonu o eski köpeklerin ses tonu. Çok hoşuma gidiyor. <clears throat> O Raki'yi de şöyle anlatayım ben size. Ee, sayfama girerseniz onu görürsün zaten. Kısa bir videosu var zaten. Bir dakikalık falan var. O Raki'yi de şöyle diyeyim ben sana. Harbi kurtçul köpek. Niye kurtçul köpek? Çünkü ben gözümden gördüm. Ve inleme sesi çıkartmıştı burada. Ben de e, o ses o ses tonunu bildiğim için kurdun yaklaştığını ya da kurt, yani etrafta kurt olduğunu anladım ben. Bunlar da benim tavuklarım. İçeri girdiler. Hiç böyle tavukları içeri koymakla uğraşmıyorum. Belli bir saat var. O saatte zaten kendileri giriyor da hiç şey yapmıyor. Uğraşmıyorum. Neyse. O Raki dediğim köpek de bile inleme sesi çıkarttı. Ben anladım etrafta kurt olduğunu. Buradan koştum. Zaten o e, köpeğin sahibiyle ben muhabbetliyim. Arkadaşlığım iyi var. Ama o köpeğin belli ki büyümesini, açtığını açtığını ben takip ettim.
Buradan koştum. Motorla gittim o karşı evin oraya. Oradan Raki'yi açtım. Dağa doğru bir süzüldü. Bir gün sonra geri döndü. Ama üstünde kan man yoktu. Büyük ihtimalle bulamadı ya da izini kaybetti ama buradan burada bir gidişi vardı. O kuyruğu aşağı indirip de böyle süzülmesi var ya, insanın çok hoşuna gidiyordu. Tabii başına bir şey gelmesin diye çok uğraştım ama. <laughs> Ayaz, kafanı mı çıkarttın dışarı? Ha, ha buraya tel koymayı unuttum. Ha burada var da burada yok. Neyse buraya da tel yaparım yarın. Şşt, içeri gir. Gir. İçeri gir. İçeri gir. Şşt. Hı. İçeri gir. Neyse. O Raki'yi de dediğim gibi dört tane normal bu yukarıda bir tane köy var. Bak ışıklar parlıyor zaten. Şöyle yaklaştırayım. Bu, bu yukarıda bir köy var. Pesor dediğimiz bir köy var. Yani Karşıyaka köyü. Ee, orada dört tane yetişkin köpek o Raki'yi yıkamadı yani düşün. Hepsi ona saldırdı ama onu yıkamadı. Öyle de, de bir hareket yani hızlı bir hareket vardı. Çevik. Boyu öyle uzun değildi. Böyle yetmiş beş falan vardı. Hani yüksek bir köpek değildir ama acayip böyle hızlı bir hareket. Yani acayip böyle kavgacı. Hem meydancı hem kurtçul köpek yani. Onu köylüler çekemedi. Acayip kıskançlık yaptılar. Köpeği zehirlediler. Hatta onun sahibi de çok üzüldü yani. Günlerce böyle adam kendine gelemedi. O kadar eline yavru köpek geçti. Yine de şey yapamadı yani. Adam kendine gelemedi ya. Çok üzüldü. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin.